Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de sorarsanız ben de çok şükür iyiyim. Şimdi güzel bir kahvaltılık hazırlayacağım. Yine bir bayat ekmeğim var arkadaşlar. Bayat ekmekten çok güzel, çeşitli, e, bol vitaminli. Hiç yani çocuklarım şunu yemiyor, bunu yemiyor diye düşünmeyin. Hepsini içine katarsanız inanın çocuklar anlamaz. Bu kadar besinden de besin almış olur. Okula giden çocuklarımız var. Hepsine yapın. Güzel güle güzel beslemelerine koyun. Kahvaltıda yedirin. İnanın çok faydalı olacak. Neyimiz var? Bir tane bayat ekmeğimiz var. Bir tane domatesimiz var. Maydanozumuz var. Yeşil biberimiz var. Yeşil soğanımız var. Ee, uçlarını almadım. Ee, yeşil yerlerini aldım. Sadece beyaz yerlerini koydum. İki tarafını da koyabilirsiniz. Rendelenmiş kaşarımız var. Taze çökeleğimiz var. Tereyağımız var. Yumurtamız var. Siyah yeşil zeytinimiz var. Bir bardak sütümüz var. Burada da tuz, pul biberi, kekikimiz var arkadaşlar. Ee, belki zeytinyağı da koyabilirim. Zeytinyağım da burada. Önceden bunları güzel hazırlayayım. Ekmeğimi doğrayayım. Bu arada da kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Abone olmaktan, beğeni yapmaktan, yorum yazmaktan size hiçbir zararı yok arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Destek olursanız sevinirim. Destek olanlardan da Allah razı olsun. Allah dualarını, dileklerini kabul etsin inşallah. Hastalıkları varsa Allah hastalıklarına da acil şifalar versin. Şimdi ben bu malzemelerimi doğrayayım. Bazıları doğranmış ama ekmeğimi hazırlayayım. Tavamı da buraya ocağıma aldım. Soğanlarımı doğradım. Yeşil biberimi de doğradım arkadaşlar. Bir de içine yarım tatlı kırmızı biber doğradım arkadaşlar. Onu unutmuştum buraya koymaya. Şimdi sütümü de içine alıyorum. Bir bardak süt, su bardağı. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini güzel bir karışım yapacağız. Taze çökeleğimi de alıyorum içine. Yumurtalarımı da kırıyorum. İki tane de yumurta kırıyorum. Kaşarımı da yarısını içine alıyorum. Yarısını da üzerine koyacağım arkadaşlar. Hepsini koymuyorum. Maydanozlarımı da içine alıyorum. Bunlardan biraz ayırabilirim üzerine süslemek için. Baharatlarımı da koyuyorum. Tuz, karabiber, pul biber, kekik. Bunları güzel karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ekmeklerimi de doğradım. Ekmeklerimizi buna batırıp tavaya koyacağız. Ondan sonra da az bir şey buna zeytinyağı koyacağım. Çok az. İki kaşık kadar yeterli. Zeytinleri bunun içine koymayacağım. Zeytinleri üzerine koyacağız arkadaşlar. Bu böyle hazır. Şimdi tavamıza geçelim. Tavamıza da tereyağını aldık arkadaşlar. Şimdi bunu böyle erimeye bırakıyoruz. Karışımımız da hazır. Ekmeklerimizi batırıp içine koyacağız. Yağımız erisin. Bir taraftan da ekmeklerimizi bu şekil yaptığımız karışıma batırıp içine koyuyoruz. Bu şekil diziyoruz. Kalan içimizi de ekmeklerimizin üzerine koyacağız. Ekmeklerimizi bir sefer çevireceğiz. Bunu da bu şekil. Harika bir kahvaltılık, harika bir bayat ekmek değerlendirmesi arkadaşlar. Bu şekil. Bunlar kızarsın. Diğer taraflarını çevireceğim. Şimdi ekmeklerimizi çeviriyoruz. Diğer taraflarını. Bakın, buraları kızardı. Şimdi artan içimizi de ekmeklerin arasına güzel bir dolgu yapacağız. Bu şekil. Harika bir kahvaltılık oldu.
Kaşarı da üzerine kapatıp koyup kapağını kapatacağız. Böyle ekmeklerimizin üzerine de gelebilir. Çayımızı da demledik. Harika bir yemek oldu. Kahvaltılık oldu. Lütfen arkadaşlarınızı da çağırın. Güzel bir kahvaltı yapın. Bakın kalan kaşarı da üzerine bırakıyorum böyle. Kapağını kapatıp bunlar da pişecek. Şimdi kahvaltılığımıza bakalım. Aa, bakın harika oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kaşarlar eridi. Altını kapatıyorum. Şimdi üzerine tekrar domates koyuyorum. Bu şekil. Bu sadece süslemesi. Kenarlarına az bir şey zeytin, siyah ve yeşil. Bu şekil. Zeytin koymaya da bilirsiniz. Daha başka bir kahvaltılığa gerek yok. Bu yeterli. Maydanozları da böyle üzerine ekliyorum. Bunu tav- tavadan yiyeceğiz arkadaşlar. Tabağa almayacağım. Mis gibi bir kahvaltılık oldu. Harika oldu arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Lütfen bayat ekmeklerinizi de çöpe atmayın. Lütfen bu şekilde değerlendirin. Çocuklarınız için, kendiniz için, arkadaşlarınız için harika bir kahvaltı oldu. Lütfen kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.